Biz ne güzeldik seninle. Ne kadar güzel bir arkadaşlığımız, dostluğumuz vardı. Hep seni düşünürdüm. Hep seni özlerdim. Bir an göremezsem içimde kıyametler kopardı. Geçen zamana aldırmadan hep seni beklerdim. Ben çok konuşur, çok çene yapardım. Sen de benden bıkmazdın. Beni hep dinlerdin. Biz güzeldik be sevgili. Biz gerçekten güzeldik. Ellerinle hazırladığın o şekersiz acı kahvenin bile tadı bambaşkaydı. Biliyor musun? Gözlerin gözlerimden geçerken içimde kıyametler kopardı. Şimdi iki yabancı olduk. Sen bana bakıyorsun, ben de sana bakıyorum. Ama asla aramıyoruz birbirimizi. Sen beni bekliyorsun, ben de seni. Biz güzeldik be sevgili. Biliyorum sonu yoktu bendeki bu aşkın. Ben yine de bekliyordum seni. Sabırla, ümidimi kesmeden hep bekliyordum. İçimden hep diyordum ki her şeye rağmen biz güzeldik be sevgili. Biz gerçekten güzeldik. Özür dilemem gerekiyorsa, azıcık cesaretim olsa gelir senden özür dilerim. Dilerim.